724 Gündem'den herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz ve yanımda da uzman veteriner hekim Mustafa Kanat var. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
İyiyim Nevin Hanım, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün birazcık güncel bir konudan bahsedeyim. Güncel demeyeyim de daha doğrusu merak edilen bir konudan.
Hı hı.
Diyelim ki yol kenarında araba çarpmış bir hayvan gördük. Kedi ya da köpek.
Evet.
Bu durumda ne yapmalıyız? Nasıl müdahale etmeliyiz? Birçok insan evet yardımcı olmak istiyor ama ne yapacağını da bilmediği için bazen arkasını dönüp gidebiliyor.
Şimdi normal şartlarda böyle bir şey için sigortaların karşıladığıyla ilgili hep bir efsane ya da işte süreçle ilgili bir hani bilgide eksiklik var.
Hı hı.
Şimdi eğer bir hayvan sahipsiz, tasmasız ve arabayla atıyorum bizim de başımıza gelebilir.
Hı hı.
Araçla çarptığımızda sahipsiz olduğu zaman sigorta ya da kasko bunlarla ilgili destekte bulunuyor. Ama bu süreç şöyle ilerliyor. Siz bir veteriner hekime götürüyorsunuz, böyle olduğunu beyan ediyorsunuz. Sigortanızda siz işlemleri yürütüyorsunuz. Veteriner kliniklerin bunda hiçbir fonksiyonu yok.
Hı
Tek fonksiyonu yapılan işlemleri sonunda, günün sonunda sizin adınıza fatura ediyorlar. Bir epikrizle beraber işte sürecin nasıl geliştiğini, hastanın nasıl bir durumda olduğunu suistimal açık olmaması için
hı.
sigorta firmanızda siz temasta bulunuyorsunuz. Sigorta temsilcinizle bu işi yürütmeye çalışıyorsunuz. Bu zamana kadar çok bunu doğru düzgün prosedürleri tamamlayıp yapan oldu mu diye soracaksınız. Maalesef böyle bir tane başarılı olanını hatırlıyorum.
Yok mu?
Genelde insanlar oradaki prosedürü, bürokrasiyi aşamadıkları için lanet olsun deyip kendileri hallediyorlar. Bu birinci süreç. İkinci süreç ise bazen şu oluyor.
Hı hı.
Sahipli hayvanlara araba çarpıyor. Vatandaş da doğrusu canına araba çarptığı için çarpan kişiyi haksız görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki eksik bilgi şu. Zaten yani Avrupa devletlerinde de birçok ülkede de köpeğini tasmasız dolaştırmak bir suçtur aslında.
Hı.
Yani sahipli hayvan kisvesini adı altında değerlendirdiğimiz grup içinse sigortanın karşılayacağı herhangi bir şey yok. Hatta bu durumun arabayla çarpan kişinin mağduriyetini oluşturabileceğinin örnekleri var.
Daha suçlu bile çıkabiliyor yani, değil mi?
Yani hani bizim ülkede bu tarz şeyler var mı? Bunları çok iyi bilemeyeceğim. Ama genelde vicdani oluyorlar. Çarpma karşılığında insanlar hani sahipli olunca bir şekilde kendi aralarında anlaşıyorlar.
Ama normal şartlarda bir köpeği tasmasız dolaştırdığınız zaman sigorta şirketlerinde genel kuralları zaten yurt dışı menşeli olduğu için onlar da bununla ilgili herhangi bir şey karşılamıyor. Sahipli hayvanlar da kesinlikle karşılamıyor. Hani bu yanlış bilgiyi ortadan kaldıralım. Bazen böyle bir grup geliyor, işte köpeğimize araba çarptı, şöyle oldu, böyle oldu. Köpeğimize araba çarpmasının temel nedeni bizim tasmasız dolaştırmamız. Yani burada biz kabahatli durumdayız.
Aynen öyle.
Kabahatli durumda olmamızın en önemli nedeni bu tasmayı kullanmamamız. Herkesi uyarıyoruz bu konuda. Tasma kullanılması gerekiyor. Sadece araba çarpması için değil. Bazen insanlar hani onun rahat etmediğini düşünerek, bazen de çok.
Onu çok yapıyorlar herhalde değil mi? Tasmayı salıp serbest bırakıyorlar, bir koşsun rahat rahat, enerjisini boşaltsın diye.
Yani işte sosyal medyada geçen mesela bir ünlünün köpeği tasması dolaştığı için tasmalı bir köpeğin ölümüne neden oldu.
Hı hı.
Bu durumlar için aslında ya köpeğin çok sakin, hiçbir şey yapmaz. İşte 10 yıldır kimseyi ısırmadı. Yani bu çok basit bir genelleme. O anki koku, duygu durum bozukluğu, stres, gördüğü bir uyaran renk onun bütün halini değiştirecektir.
Hı hı.
Biz canlıları hormonlar yönettiği gibi köpekleri de hormonlar yönetir. Yıllar önce bir hastam vardı. 9 yaşındaydı galiba. Terrier bir köpeği vardı.
Hı hı.
Yıllar boyunca dibinden ayrılmamış. Hiçbir yere gitmemiş. Ama o 9. yılın sonunda köpek bir anda başlamış koşmaya, diğer hem cinsinin yanına gidip onunla oynamak için. Muhtemelen dişiydi o.
Hı hı.
Dişi olduğunu beyan etmişti hasta sahibi ve o sahibiyle, tasmalı olan köpek sahibiyle karşıdan karşıya geçerken onların peşine takılıyor. Sahibinin hiçbir lafını itiraz etmeyen çok muhterem bir hasta sahibimdi. Rahmetli oldu kendisi. Hasta sahibim de ondan sonra kanser oldu zaten.
Aa,
Köpeğin o kadar bağlıydı ki yani kemoterapileri falan kabul etmedi. Çok iyi hatırlarım. Yani eşiyle de hatta görüşürüz hala. O durumdan sonra köpek tabii araba çarptı. Karşıdan karşıya geçerken. Tabii onlar da bir feveranla bize geldiler. Yaklaşık 2 gün, 24 saat özür dilerim, 24 saat bitkisel hayatta kaldı, yaşadı ama sonra zaten kalbi dayanmadı. Hastayı kaybettik. Yani böyle üzücü sonuçları da var. Ya 9 yıl hiç gitmedi hocam, hiç gitmez. Korkmayın, gitmez. Yani bunun birçok örneği var.
yok öyle bir garantisi yok yani. Değil mi?
Hani öyle bir garantisi yok. Uzun gezdirme, yol, sahil. Sahilde sonuçta başka köpekler var. Çok sosyal olabilir diğer köpekle ama büyüktür, boyut farkı vardır. Yani bu durumlarda birbirlerine kesinlikle zarar verebilirler. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bilinci oturmamış bir çocuk gibi düşünebilirsiniz. Dur, çüş, tamam iyi eğitim vesaire bunlar önlem ama her zaman yeterli değil.
Yani o yüzden hani sigortalara bu şeyleri beyan ederken konu araba trafik kazasından buraya geldi ama küçük anekdotlarla bunları da paylaşmış olalım.
Hı hı.
Yani sigorta firmalarına bir şeyleri rücu etmeye çalışırken de biraz etik olmak lazım. Dediğim gibi suistimal çok açık bir konu. Burada da sigorta şirketleri çok haksız mı? Değiller tabii. İnsanlar kendi köpeklerini bile bu şekilde bazen teklif ediyorlar. Hani eskiden en azından bundan 7-8 yıl önce bu olayların çıktığında hani sigortadan halledebilir miyiz?
Hı hı.
Biz öyle bir şey yapamıyoruz. Zaten bizim elimizde yetki yok şeklinde. Hani sigorta şirketlerinde direnç göstermesini çok yanlış bulmuyorum.
Hı hı.
Birazcık bu konuda etki ilkelere dikkat etmek lazım. Yani kendimizi çözerek gitmemiz lazım.
Hı hı.
Hani bunun dışında mesela bir köpeğe araba çarptı ve acil durumda barınağa götüremiyorsunuz. O gün götüremiyorsunuz.
Evet.
Yani bir klinik buldunuz, götürdünüz. Mesela bana getirdiniz.
Hı hı.
Yani geldi köpek. Ve acil durumu var. Ekonomik durumu da yok, yapamıyor. Benim yapacağım ilk iş de buna acil müdahaleyi yapmak. Bir damar yolu girerim, biraz serum yaparım.
Hı
Stabilleştirmeye çalışırım. Ama ondan sonraki süreçte hastanın zaten sahipsiz olduğu için, bizim gibi kuruluşların sahipli hayvanlara hizmet verdiği için onlara bakması doğru değil.
hı.
Onun için belediyenin zaten hizmeti var. Bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Bir telefon açtıklarında hangi kurumdaysa o köpeği almaya geliyorlar. Ama genelde şu oluyor, işte veteriner klinikleri para göz, veteriner klinikleri
Hı, öyle bir algı var.
bize hizmet vermiyor. Yani şöyle, sen sadece bir tane kişisin ve bir tane hayvan getiriyorsun, bizi görüyorsun, bir sefer görüyorsun.
Hı hı.
Ama biz her gün bu işi yapıyoruz. Hani içeride kaç tane terk edilmiş hayvan var. Bilumum belki ara sohbetlerimde bahsediyorumdur.
Evet.
Hani bu iş öyle olmuyor. Biz sahipli hayvanların bile terk edildiğini görüyoruz. Yani sorumluluktan uzak insanların hayvan sahiplendiğini görüyoruz. Bizim bir art niyetimiz yok ama 10 yıllar geçince bu işin içerisinde her gün demiyorum, bakın her gün demiyorum. Her yıl bir tane, her gün de oluyor da her yıl bir tane hayvan size terk edilse biz 10 yıllık bir noktayız.
Hı hı.
10 tane hayvan olur ki bunun çok üstünde hayvan var bizde.
Yani
Yani geldiğinizde görüyorsunuz zaten.
aynen öyle dolaşıyor.
Hani bunun da suistimale çok açık olduğunu söylüyorum. Karşılıklı niyet okumalara gerek yok. Bu işleri uzun süredir yapıyorsak kimseye bir şey ispat etme gibi bir durumumuz da yok. Rüştümüzü ispat etmeye gerek yok yani burada. Biz yaptığımız iyi niyetle yaptığımız işleri biliyoruz. Onun dışında hani bir kliniğe gittiğinde sen neden bunu bakmıyorsun, sen neden bunu böyle yapmıyorsun demek çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bunun sonu yok. O noktada o kliniğin hayatını sürdürebilmesi için belli bir ekonomiye ihtiyacı var.
Tabii ki.
Kesinlikle her meslektaşım adına konuşuyorum burada.
Hı hı.
Herkes yardımcı oluyordur. Eminim yani bundan. Çünkü Türkiye'de fena çevremiz yok.
Hı hı.
Her gittiğim klinikte de görüyorum bu tarz şeyleri. Hepimiz vicdan sahibiyiz ama bunun bir sınırı var. Sizler de onu eğer buraya çarptığınızda getirebilecek sorumlulukta ve vicdanda bir insansanız bizleri de anlamanız gerekiyor. Biz bir sağlık hizmeti veriyoruz. Zaten psikolojik anlamda çok baskı görülen bir iş bu. Hasta sahibi bir şey yapması hastanın baskısı bizim için yeterli. Çünkü kayıplı olan işlerin gerçekten psikolojik yükü çok fazla.
Değil mi?
Bunun psikolojik yükünü anlatamam, yaşamak lazım. Nedeni de şu, bunu pet sahibi olmayan insanların anlama şansı yok. Az önce bir anekdot paylaştım. 9 yaşına kadar köpeğine bakmış kişi araba çarpması sonucu kanser oluyor ve muhtemelle kuvvet köpeğini kaybettiği için kanser oluyor.
Ha.
Aralarında çok yok. 8-9 ay sonra kanser teşhisi aldı zaten, yanlış hatırlamıyorsam. Ve reddediyor kemoterapiyi, herhangi bir şeyi. İşte rahmetli Sefa Bey'di. Hani adını bile dün gibi hatırlıyorum. Köpeğinin yanına gitmek istediğini söyledi. Gördüm de yani kendisini o hastalık aşamasında. Hani bu durumda yani sizin dışarıdan çok basit gördüğünüz işler insanların travmalarını, ben şimdi bu hastanın travmasını taşıyorum.
Hı, hala evet, o acıyı yaşıyorsunuz.
Unutmamışım değil mi? Hani tüylerim diken diken oluyor ben bunu anlatırken.
Hı hı.
Çok basit bir olguymuş gibi gelebilir. Bazen de hiç beklenmedik sonuçta evde oturuyor da hasta kaybediyor, geliyor, onun öldüğünü görüyorsunuz. Hasta sahibinin yıprandığını görüyorsunuz. Bir şeyler ifade etmek zorundasınız ve bunların gerçekten sorumluluğu oluyor. Aynı yani birebir kimileri denk görmeyebilir ama insan hekimliğinde nasıl ölüm yükü varsa, bir uzvun kaybedildiğinde bir stres varsa, kanser teşhisi koyulduğunda hastaya bir sorumluluk taşıyorsa hekimi, biz de aynı bildiğiniz süreçleri yaşıyoruz.
Farkı yok.
Birazcık daha duygusal anlamda yaşıyoruz. Kendini ifade edemeyen bir canlıyla baş başayız.
Ha.
Zaman zaman olguları anlamakta da zorlanıyoruz. En az yılda yani %10 olguyu anlamakta çok zorlanırız. Çok yani kesinlikle %10, yüzde belki 20 olguyu anlayamazsınız. Yani sonuçta sağlık işiyle uğraşıyorsanız bunun bazı sorumlulukları oluyor. Biz de bu yıllar içerisinde yıpranıyoruz. Hani bu tarz töhmetlerle gelmezlerse biz dahil başka noktalara eminim ki meslektaşım onlara yardımcı olacaktır.
Yardımcı olacaklar.
Velev ki hiç kimseyi bulamadı. Şu anda Türkiye'de 81 il var. Belki de birçok ilçelerinde küçük de olsa, şartları tartışılır da olsa barınaklar var.
Hı hı.
Mesela Samsun Barınağı'nın fakülteyle anlaşması var. Samsun Barınağı'nı kendi mecramızda değerlendirecek olursak, eğer ki kendilerini aşan bir iş varsa ne yapıyorlar?
Hı hı. Hayvan hastanesi.
Hayvan hastanesine götürüyorlar. Ameliyatını yaptırıyorlar. Ameliyatını yaptıktan sonra geri alıyorlar. Rehabilitasyon aşamasını tamamlıyorlar. Evet, bu konuda çok fazla eleştiriler olabilir.
Hı hı.
Ben bu konudaki tabii ki hekimlere sorulmadan yapılan eleştirilerin çok karşısındayım. Ben uzun yıllar barınakta neredeyse 5 yıllık fakülte hayatım var.
Hı hı.
Bunun 4 yılını bir barınakta çalışarak geçirdim. Bu da kendi memleketimde Sinop Barınağı'nda. Yani bu konular böyle çok basit işler değil.
Evet, eleştirmesi
Profesyonellerin konuşabileceği işler. Çünkü noktaları olgunlaştırabilmek için STK dediğimiz noktaların, yani oluşumların oralara destek vermesi gerekiyor. Biraz tabii bunlar zaman içerisinde bir savaş haline dönüşebiliyor. Ama bir şekilde iyi diyaloglarla bunların aşılması lazım. Bakın bir araba çarpmasından konu STK'larla barınakların ilişkilerine geldi. Yani bunu söylemeye çalıştığım iş şu. Eğer buradaki işi çözebilmek istiyorsak buradaki oluşumu halletmemiz lazım.
düzgün çalışması gerekiyor.
Bu sefer işte ne olur? Özel kliniğe götürmek zorunda kalır. Özel kliniğe götürdüğünde de bu sefer oradaki hekim baskı altında kalır. Yani böyle çok kompleks bir girift bir yapı var burada. Şimdi STK'larda kendini bir denetleyici gibi bazen görüyorlar. Şimdi hiçbir insan derneği gidip bir hekimi denetleyemez. Yani bir tıp hekimini denetleme yetkisi var mı?
Yani yok yok.
Maalesef yok. STK'ların amacı genel olarak şu olmalı, yardım edecek noktalar olmalı.
Yardımcı.
Şimdi mesela Almanya'da ben gittim, kendim gördüm.
Hı hı.
İşte hasta teslim olduğu süreçten sonra atıyorum bir sahipli hayvan terk edildi. Eğer bu belirli süre içerisinde teslim alınmazsa veya işte bir noktaya kadar hasta sahibi onu desteklemezse, ücretini ödemezse, ki bununla ilgili onların çok çok yaptırımları var, bunun bir karşılığı olur. Ötenazi edilir hayvan. Biz çok vicdanlı milletiz. Ama bu vicdanlı olmanın bizim birbirimize zarar vermemesi lazım. Aslında hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. STK'larda, barınakta çalışan hekimler de herkes ellerindeki imkanları kullanıyor. O yüzden birbirimizi yormak değil, süreci olgunlaştırmak, süreçle ilgili daha olgun düşünmek, fevri hareket etmemek. Birinci kural bu olmalı.
Hı hı.
Ama iş dizaynında hekimlerin olmadığı bir strateji zaten yürümeyecektir.
Yanlış.
Yani bu şeye benzer. Covid'i Yani hiçbir tecrübesi olmayan, hiçbir eğitimi olmayan kişilerin yürütmesine benzer. Böyle bir şey mümkün mü?
Doğru.
O dönemden çıkamazdık. Anlatabildim mi? Yani bir salgının olduğunda nasıl bu süreci tıp hekimleri yürütüyorsa bu da böyle bir problem.
Uzmanlarla yürütülüyorsa.
Ama bu problemi işte ben en güzel olgunlaştıracak nokta Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin bizim güzel projeleri var, güzel bir sistemi var. Bunun kesinlikle kayda alınmasını ve bugün işte yeni yapılmış yerel seçimlerden sonra onların seslerine kulak vermesi lazım. Çünkü onlar bizim ortak paylaşımlarımızı yürütüyor.
Hı hı.
STK'larla ilgili bir şey daha söyleyeceğim.
Hı hı.
Hepsinin belli, mesela belli, benim çalıştığım dönemlerde ne olurdu? Üyelerinin bir sorumluluğu olurdu. Aslında yurt dışında böyledir. Yani en önemli örneği Avrupa'nın mihenk taşı Almanya'dır.
Hı hı.
Almanya'da STK'ların en önemli örneği belli bir zamanı üyeleri orada geçirmek zorundadır. Ama bunu hani bizim eskiden kol dediğimiz çalışma gruplarımız olurdu.
Hı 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 hı.
Dersler bitiminde çevre kolu, işte temizlik kolu, sağlık kolu, beden kolu böyle şeyler olurdu.
Temizlik. Hı hı.
Aynı onun gibi temelden oturan bir sistemleri var. Üye, ben bunu bir yetkiliyim, Nevin Hanım'a gideceğim işte yanlış haber yaptı diye yormaya gideceğim falan diye böyle bir sistem yok. Sadece üye nedir? İşte 2 ile 4 arası atıyorum. O gün görevlendirilir. Atıyorum falanca barınakta ne yapar? Temizlik yapar, mama dağıtır. Ama bunu korelasyonlu yaparlar. İşte belediyede ki anlaşmalı nokta neresiyse Veteriner İşleri Müdürlüğü, Veteriner İşleri Müdürlüğü ile organizasyonu yaparlar ve şu şu kişiler oraya girecektir denir ve işte personele yardımcı olur.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim size, istediğiniz kadar sayıda yeterli hekim alın, istediğiniz kadar yeterli personel alın. Asıl oradaki ana kaynağı çözmediğiniz sürece hep bir kaos içerisinde bu sorun büyüyecektir. Yani dediğim gibi bir araba çarpmasından STK'larla barınakların olan sorunlarına kadar iş geldi.
Hı hı.
Çünkü temel nedeni bizlere geldiğinde işte siz hep paracısınız, şöylesiniz, böylesiniz. Genel olarak zaten meslektaşlarımın hani bu konuda ben çok çok vicdanın üst düzey olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten merhametli olduğunu düşünüyorum. Kendi bölgem adına da, ülkem adına da gördüğüm birçok insanla konuşma şansım oluyor.
Ki dönem dönem ben de görüyorum.
Evet.
Mesela sosyal medyada paylaşılıyor işte şu yavru için ameliyat masrafları para toplanıyor. Mesela şu kadarını işte şu kadar veteriner kliniği zaten halletti, bu kadar eksiğimiz kaldı şeklinde böyle kampanyalar.
Evet. Her defasında oluyor bu.
Hı hı.
Yani şöyle, şimdi bir beyin tümörünü insanda hangi hastane ücretsiz yapabiliyor?
Tabii ki.
Çünkü bunun bir karşılığı var.
Hı hı.
Yani gerçekten sağlık hizmetleri pahalılaşıyor. Ama sonuçta ne yapıyoruz? El birliği veriyoruz.
Bir şekilde.
İşte biz %25'ini almıyorsak, işte gidiyor bir dernek ona yardımcı oluyor. Derneğin gücü yetmiyorsa bireysel bir iş adamı çıkıyor, yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz süreci. Hani ya işte biz bunu şöyle yapmayız, böyle yapmayız. Bugüne kadar hiç olmadı ya.
Hı hı. Ne güzel.
Hani bunun zaten bir meslektaş için aksini söyleyen de
Art niyetlidir diye düşünüyorum.
art niyetlidir. Net net.
Evet.
Çünkü şey bekliyorlar, hani fakülteye gittiğinde çok daha ucuz. Bir devlet hastanesine gittiğinizde nasıl imkanlarınız varsa, devlet nasıl destekliyorsa onları da devlet destekliyor.
Evet, tabii ki ucuz olacak.
Bugün özel kliniklerin birçok sorunu var. Birçok sorunu var. Bir tanesinden bahsettik.
Evet.
Yani bir işletme yürütmek, hekim ticaret arasındaki dengeyi sağlamak, hekim misin, tüccar mısın?
Kolay bir şey değil ki hele ki bu zamanda.
Bunu sağlamak yani çok zor işler. Yani bence en zorlayıcı. Benim meslekte en zorlandığım şey. Hani o yüzden bu dengeyi koruyarak bu süreci yürütmek birazcık da hasta sahiplerinin bizlere desteğiyle olacaktır. Biz iyi insanları görüyoruz. Bu çok mu çoğunlukta diye soracaksınız. Genel olarak %90'ımız çok, yani hasta sahibi anlamında söylüyorum. %90'ımız çok mutlu. Yani bu, ben başka yere giden insanlarla da karşılaşıyorum.
Güzel.
Ya hocam şu kliniğe gidiyoruz. Mutluyuz. Tabii ki güzel yani hani, ama bazı insanlar ne bileyim o mutsuzlukla mı mutlu oluyorlar? Ya da işte o durum mu onları tatmin ediyor? O hep oluyor yani her şeyde olduğu gibi.
Her meslekte, her çalışma grubunda var.
Yani bugün işte kuaföre gidersiniz, küçümsemeyelim.
Hı hı.
Bence herkes önemli bir iş yapıyor. Gittiğinizde orada da sorun çıkartan adam oluyor. Olduğu gibi bizim burada da oluyor. Ama biz dediğim gibi birazcık daha sorumluluğu çok aşırı olan bir meslek grubundayız. Bu da birazcık bizi yoruyor. Yani uzun yıllar bu işi genelde yapmak istemiyor benim meslektaşlarım.
Değil mi?
Dediğim gibi bir gün konuşalım, veteriner hekimlerin sıkıntılarını da konuşalım.
Olur, güzel olur.
Çünkü mesleğin çok yıpratıcı olduğunu ve genelde genelde 5. yıldan sonra bir deformasyon başladığını, hatta Avrupa'da en çok intihar eden meslek grubunda olduğunu biliyoruz. Meslek gruplarından biri olduğunu biliyoruz. Bizim ülkemizde de hani çok duyulmuyor ama biz meslektaşlar birbiri arasında biliyoruz. Bizde de var böyle durumlar. Yani bu baskıda bir insanın hayatının da sonlanmasına neden olabilirsiniz. Kimse kimsenin hayvanını ya da işte kardeşini, ablasını kaybetmesi için uğraşmaz. Bunu bir doktor da yapmaz. Ama eksiklikler olabiliyor mu? Sağlık sektöründe De olabilir.
Orada da
Tedbirlerin hepsi alındıktan sonra gene olabilir mi? Olabilir.
Tabii ki.
Ben hasta beni ziyarete geldiğinde ölen hastam var benim ya. Şaka olabilir yani bu. Hasta geldi, konuşuyorduk. Nöbet geçirdi, eks oldu. Şaka gibi olur yani. Kuş elime aldım, 10 saniye sonra öldü. Yani hani böyle çok basit işler değil ya. Basit algılanmasın yani bu durumlar. Ama karşında
Tabii canım, yani ona şahit olmak bile yani insanın bir de bütün gün bu tarz şeylerle uğraşmak.
ya işte hani bu adam onu 5 yıl yapabiliyor. Anlatabildim mi? Hani ben genel olarak görüyorum. Hep başka bir işe geçmek isteği var. Ya böyle artık sosyolojik problemlerle ilgilenmek istiyor. O kadar vaka görmüş ki işte psikolojisi bozuk insan da görmüş, normal insan da görmüş. Kedisine zarar veren ama vermemiş gibi yapan da görmüş. Fayda sağlamaya çalışan insan da görmüş. Yani dediğim gibi bu ayrı bir konu. Bir gün konuşabiliriz bunu. Bir sonraki konumuz da bu olabilir.
Olur, keyifli olur.
Hani durum bu şekilde. Gene sormak istediğiniz bir şey varsa ben yanıtlamaya çalışayım.
Belki şu noktayı da açabiliriz. Şimdi bir köpeğe çarptık diyelim.
Hı hı.
O anda hani hemen arabaya alıp atıyorum buraya getirmeye çalışıyor. O noktada yanlış bir şey yapmaması adına hani mesela bacağı kırılmıştır, nasıl tutmak gerekir ya da hiç ellememek mi gerekir, nasıl, ne yapmak gerekiyor?
Evet, şöyle. Evet. Burada olması gereken olay şu aslında. Yani çok tecrübeli değilse, bir köpeğe müdahale etmeyi bilmiyorsa ve bu hayvan kontrolsüz yaşayan bir hayvansa, yani boynunda tasması yoksa.
Hı hı. Tamam.
Birinci adım yaklaşımla ilgili zapturapt kuralları vardır. Yani aynı ilk yardım tekniği gibi bunun tekniği var. Eğer bunu doğru düzgün yapamazsa hayvanı almaya çalıştığında hayvan onu ısıracaktır.
Değil mi? Canı yanıyor.
Ola ki bir kuduz varsa, zarar vermek istemiyorsunuz ama ola ki bir kuduz varsa o kişinin hayatı tehlikesi var.
Hı hı.
Ve kuduz hani çözümü olmayan bir şey.
Hı hı. Ciddi bir sorun.
Kuduz olduysanız sizi kapatırlar, 40 gün ölmenizi beklerler. Hani başka hiçbir alternatifiniz yoktur kuduz olduğunuzda.
Hı hı.
Bu kadar riskli bir hastalık. Yani biz bununla ağız ağza burun burunayız. Yani çok net.
Evet.
Bir dönüşümü olmayan hastalık. O yüzden hani bir cahillik yapıp direkt müdahale etmek çok doğru değil.
Hı hı.
Genelde işte sorumlu, bununla ilgili daha sorumluluk yapmış kişilere ulaşabilir. Yakın bir arkadaşı olabilir. Bir derneklerde genelde insanlar bunlarla ilgili zaman içerisinde birçok şeyi öğreniyorlar. Birçok meslektaşı da evet,
Panik hali yani düşünsenize bir hayvana çarpmışsınız, trafiktesiniz, trafik bir taraftan akmaya çalışıyor, insanlar baskı oluşuyor yani Trafiği kilitlemişsiniz, ne yapacağınızı şaşırmışsınız.
evet. Çok böyle oldu zaten.
O an her türlü hareket yapılabilir.
Hani hemen işte tutup ısırılan insanlar oldu.
Hı hı.
Onun tekniğini bilmiyorsak bilen birine ulaşmak gerekir bir.
Tamam.
İkincisi, hiçbir şey yapamıyorsak belediye, hangi şehirdeysek bulunduğumuz belediyenin hayvan bakım merkezini aramak gerekir.
Hı hı.
İşlerinin yoğunluğuna göre muhakkak geleceklerdir. Noktanın uzaklığına göre de değişir. Hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Hayvanı artık almak zorunda kaldınız.
Hı hı.
Siz müdahale etmek zorundasınız ve bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. İlk yapacağınız bir işlem, köpeğin ya da işte kedinin boyutuna göre bir örtü bulmanız lazım.
Hı hı.
O örtüyle kafası size gelmeyecek şekilde, hani ısıramayacağı şekilde kafasını koruma altına almanız lazım.
Hı.
Bu birinci teknik. Yani sizi dönüp ısıramayacak noktaya getirmeniz lazım.
Hı hı.
Ya da büyük bir örtü buldunuz. Bunu sedye yapıp iki kişi altına sürüp bir şekilde sürüp arabanızın belli bölümüne yerleştirmeniz gerekir.
Hı. Arka koltuğuna.
Birazcık duruma hakimsiniz, yapabilecekleri biliyorsunuz. Köpekler ense bölgesinden tutulduğu zaman, kediler de aynı şekilde ense bölgesinden tutulduğu zaman boyun altına girilirse şu şekilde, boynunu kontrol altına aldığınızda, suratınızı uzak tuttuğunuzda sizi ısıramayacaktır.
Hı hı. Tamam.
Bu birinci ikinci yöntem olsun.
Hı hı.
Diğer bir yöntem, bunu girmekte zorlanabilirsiniz. Çok cesaret edemiyorsunuz.
Hı hı.
Ensesinden tutabilirsiniz. Diğer tarafta arkasından birisi tutarsa arabaya yerleştirebilirsiniz. Bu taşınmada kötü görüntüye neden olabilir ama başka alternatifiniz yoktur.
Hı hı.
Ense bölgesine yapışırsınız. Sırtının derisine yapışırsınız ve o halle arabaya yerleştirebilirsiniz. Ama burada da kendinizi ısıttırmamanız lazım. En basit ve uygulanabilir yöntem üçüncü seçenektir. Biraz bunda tecrübeli olmak lazım. Kötü görüntüye neden olabilir ama bu bir sistemdir. Bunu yapmanız gerekir. İyilik için yapıyorsunuz sonuçta.
Evet.
Hani CPR yaparken insanın kaburgası kırılır mı? Kırılıyor.
Evet.
Siz de sonuçta burada bir iyilik yapmaya çalışıyorsunuz. Bu üç yöntemden herhangi birini tercih edebilirler. Ama hiç tecrübeleri yoksa dediğim gibi örtüyle ya üstünü kapatıp bir şekilde alabilirler ya altına sedye yapıp çarşafın içerisine çekip yerleştirebilirler.
Hı hı.
Hani bu durumlar onların gününü kurtaracaktır. Profesyonel bir noktayı çağırırlarsa şu olacaktır. Hayvanın durumunu bilmediği için apara denilen boyun halkasıyla barınaklarda çok yapılır hırçın köpekler için.
Hı hı.
Apara denilen boyun halkasıyla köpek boynundan kilitlenecektir. O şekilde götürülecektir. Buna da karşı çıkmasınlar.
Hı hı.
Çünkü hani çok fazla alternatif yok.
Evet, bazen o görüntüler geliyor, bir anda galeyana geliyor işte böyle davranılır mı, böyle olur mu diye.
Değil. Yani şöyle, orada ısırılmamak birinci kural.
Hı hı.
Biz olacağız ki o hayvanın varlığı devam etsin. İnsanı yaşat ki hani insan yaşasın, her şey yaşasın.
Hı hı.
Hani Biz ilk önce kendimizi koruyacağız. Diğer bir alternatif, gelen kişi zaten yetkili kişi ise bir anestezi yapacaktır. Hiçbir şey olmadan onu oradan alacaktır. Ama bu hayvanın durumunu çok kaliteli bir ortam olması lazım. Hayvanın durumundan anlayacak bir hekim gelecek. Hekim diyecek ki işte ama anestezi yapabiliriz. Yapacak, öyle götürecek. Yani burada birçok alternatif saydık. İnsanlar o anki şartların durumuna göre nasıl yapması gerekiyorsa ilerleyebilir. Böyle sınırlandırabiliriz. Tamam.
Çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kalın.